Bugün Hatay'dayız. Yaralar sarılmamış. Hala büyük dertlerden müzdarip durumda Hatay'ımız, özellikle Antakya. Kaldırılmamış enkazlar var. Ağır hasarlı yıkılmamış binalar var. Henüz tamamlanmamış ya da başlanmamış hizmetler var. Hatay'ın bir ihmal şehri olmaktan çıkarılması lazım. Yani Hatay'ın üzerinden büyük bir felaket geçti. Şimdi de ihmal felaketiyle karşı karşıya bırakılmış gibi görülüyor. Buranın sosyal problemlerinin de çözülmesi lazım. Esnaf perişan durumda. Buradan hükümete çağrımdır. Felakete uğramış insanları kendilerine minnet duymaya mecbur bırakmasınlar. Mücbir sebepten kaynaklı ertelemeleri de asgari üç yıl olarak belirlesinler. Esnafımızın da talebi bu. Bölgenin paraya ihtiyacı var. Devletin bu bölgeye el uzatmasına ihtiyacı var. Kalemi çıkarıyorlar. Bu kalemle her türlü imzayı atıyorlar. Bir günde memleketin yararına, bir günde Hataylı'nın yararına bir karara imza atsınlar ve bu bölge esnafının birikmiş, ileride kendisine ödemek noktasında zorlanacağı borçlarını silsinler. Buradan hükümete önerimdir. Ayrıca yine yeni gözlemlerimizi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine taşıyacağız. Hataylılar bundan emin olsun. Onların derdi bizim derdimizdir. Dertleriyle dertleniyoruz. Hali bizim halimizdir. Halleriyle de hemhal oluyoruz.